Merhaba güzel takipçilerim, güzel izleyicilerim. Hoş geldiniz kanalımıza. Hep beraber geniş bir kitleye sahip oluyoruz. Daha da çok büyüyoruz dostlarım benim. Kanalımıza abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve videoyu beğenerek bu kanalı geniş bir kitleye sahip yapmış oluruz. Beğenmeler çok önemli çünkü dostlarım. Her izleyen bir beğeni yaparsa beni de çok mutlu ederler. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçtiyse çıkan her şeyi tek tek söyleyeceğim size. Açıyorum dostlarım. Evet, bakalım ee, neler çıkacak arkadaşlar. Bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Hepsini tek tek aktaracağım size. Biri pılını pırtısını almış gidiyor. Yani hayatınızdan çıkıyor. Zaten siz çıkmasını istiyor musunuz? Sizi zorlamış biraz galiba. Çok uğraştırmış. Artık kendiliğinden gidecek. Bu kişiden kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Bir derin bir nefes alıp bir oh çekeceksiniz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. İki tane uzun yolculuğunuz var arkadaşlar. Biri maddi meseleden dolayı, diğeri manevi meseleden dolayı. İki tane bu yıl bitmeden iki tane uzun yolculuğunuz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Biri size gelip affetmenizi isteyecek, affetmenizi dileyecek. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama affedecek misiniz, affetmez misiniz bilemem ama çok yıpranmış bu kişi ve özür dileyecek, vicdan azabı çekiyor, affeder misiniz bilemem ama dostlarım. Bakın buradaki gözü görüyor musunuz? Nasıl büyük bir göz. Bakın arkadaşlar. Burada bayağı büyük bir göz var. E, bu göz sizi şu anda takip ediyor. Fitne fesat bir göz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bayağı iri yarı bir gözlü bir kadın. Hiç çekemiyor. Şöyle etrafınıza bir bakın. Kimin ne olduğunu zaten göreceksiniz arkadaşlar. Çok dikkatli olun ama onu söyleyeyim size. Gözü göz değil. Hani biri baktım hemen nazarı değer ya o tiplerden. O yüzden dikkatli olun derim güzel dostlarım. Turnayı gözünüzden vuruyorsunuz. Yani beklemiş beklemişsiniz. Artık mükafatını alıyorsunuz. Sabretmişsiniz, düşünmüşsünüz, taşınmışsınız. Bekle bekle. Artık zamanı gelmiş, sabretmenizin mükafatını alıyorsunuz güzel dostlarım.
Dört farklı yerden dört tane hayırlı haberiniz var. Bunlar dört farklı yerden gelecekler bu haberler size. Rize'nin R'si, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si size bir sürpriz teklifte bulunacak. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama e, sürpriz bir değişiklik olacak sizin için, öyle söyleyeyim. Hakkınızda her zaman hayırlısını dileyin arkadaşlar. Çünkü hayırlısı gelip sizi bulur. Hakkınızda neyse hayırlısı o olsun. Bu şekilde dileyin, bu şekilde dua edin dostlarım. Biri gelip sizden para isteyecek, bu kişiye para vermeyeceksiniz. Çünkü geri alamayacağınızı biliyorsunuz. O parayı da ona vermiyorsunuz arkadaşlar. İki tane kocaman sıfır rakamı var. İki kişiyi hayatınızdan çıkarıp sıfırdan başlayacaksınız arkadaşlar. Böylesi daha hayırlısı olacak sizin için. Sıfırdan başlıyorsunuz. A harfiyle başlayan bir erkek size çok değer veriyor, seviyor, sayıyor ve hoşlanmış. Yani böyle e, açıldı açılacak size. A harfiyle başlıyor bu erkeğin ismi. Ters dönmüş bir anahtarınız var. Bunu tekrardan düze doğru çevireceksiniz arkadaşlar. Şu anda ters dönmüş. Ama yavaş yavaş adım adım düzene sokacaksınız. Size gelecek o anahtar. Gitmiş anahtar geri geliyor dostlarım. elli yaşın üzerinde bir kadın var. Sizin haneye girip size bir sürpriz haberi var. elli yaşın üstünde bir kadın dostlarım. Kafanızda son zamanlarda karşı cinsle alakalı çok soru işareti birikmiş. Artık bunların cevabını almak istiyorsunuz. Alacaksınız ama biraz daha vakit var, onu söyleyeyim size. Sizin bu aralar çok hüzünlü gördüm arkadaşlar. Yani neye hüzünlüyseniz, neye kafayı taktıysanız bir toparlayın kendinizi. Bunları adım adım yavaş yavaş düzelteceksiniz güzel dostlarım. Çok sevdiğiniz birinden sırt çevirecek size. Çok üzüleceksiniz ama yani ben sevdiğim insan nasıl bana sırt çeviriyor deyip bayağı böyle bir üzüleceksiniz arkadaşlar. Çok şaşıracağınız bir şeyle karşılaşacaksınız.
Muradınıza artık eriyorsunuz. Uzun yıllardır, yıllardır uğraştığınız bir şey mükafatını sonuca ulaşmışsınız. Muradınıza eriyorsunuz güzel dostlarım. Bakın Eylül ayındayız. iki bin yirmi iki yılının ilk aylarında ekonomik durumunuzu yavaş yavaş adım adım düzeltiyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ilk ayları. Şöyle söyleyeyim, e, tansiyon ya da şeker hastası olanlara sesleniyorum. Sinirlenmeyin, çok kafaya takmayın, çok stres yapmayın. Bu gerçekten sizi yorar arkadaşlar. Ve daha da çok böyle hastalığınızı bu sefer nükseder. Sinirlenmemeniz lazım. Uyku düzeninizi düzenli olması lazım. İki kişi el sıkışıyorsunuz. Bir şey mi alacaksınız artık, bir şey mi satacaksınız? Bilmiyorum ama iki kişi el sıkışıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kafanızda kara bulutlar dolanıyor. Yakın çevrenizle alakalı. Bu kara bulutların ötelemeniz lazım, yollamanız lazım. Hepsi gitsin. Hepsinden kurtulun, rahatlayın arkadaşlar. Dünyaya bir kere geliyoruz. Kötüleri çıkarın, iyileri tutun. Onlarla uğraşmayın, yormayın bu sefer kendi zamanınızı boşa harcamayın. Harcadıkça bu sefer daha da çok üzülüyorsunuz, daha da çok yıpranıyorsunuz. Olan size oluyor, karşı tarafa hiçbir şey olmuyor dostlarım. Dostlarım, siz bir yere bir başvuru yapacaksınız, iş başvurusu. Oradan size olumlu yanıt geleceğine ben inanıyorum. Çok olumlu bir yere başvuru yapacaksınız. Sizin için de olumlu, o taraf için de olumlu olacak. Umarım işe girersiniz. Herkes işe girer. Şimdi iş bulmak da çok zorlaştı. Bulduğumda tabii ki bırakmamak gerekiyor ama burada bir iş görüşmesi var güzel dostlarım. Böyle bir kronik bir vücut ağrılarınız var mı arkadaşlar? Bakın ihmal etmeyin. Geçer geçer diye diye bir bakmışsınız ne aylar geçmiş ama ihmal etmeyin derim dostlarım. Birini o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki burnunda tutuyor diyorsunuz. Yani kokusunu onun çok özledim diyorsunuz ve gerçekten de onu çok özlemişsiniz arkadaşlar. O özlediğiniz kişinin yanına gideceksiniz güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada büyük bir pelerin giymişsiniz. Yükseliyorsunuz arkadaşlar. Bu her konuda olabilir. Adım adım yavaş yavaş yükseliyorsunuz güzel dostlarım.
Size böyle yanaşmaya çalışan biri var. Yani siz ona kızsanız, bağırsanız da o size yanaşıyor. Çünkü sizi çok seviyor. Kızmanızı bile seviyor yani, öyle biri. Bu kişinin e, size bir sürprizi olacak arkadaşlar. Artık ne sürprizi bilmiyorum ama güzel bir sürprizi olacak dostlarım. E, S, Ş harfi. Bu kişi size bir hediye getirecek. Şu an hazırlık aşamasında. Bilmiyorum ne hediyesi getirecek ama bir hediye getirecek dostlarım. Ailenizden iki kişiyle, aynı evde yaşadığınız iki kişiyle kavga edeceksiniz. Çok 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 dikkatli olun arkadaşlar. Yani birbirinizi kırabilirsiniz o anlamda diyorum. İki kişiyle kavga edeceksiniz hane içinde. Çok büyük bir sekiz rakamı var. sekiz gün, sekiz hafta içerisinde dostlarım önemli bir telefonla karşı karşıya geleceksiniz ve uzun bir, önemli bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Sevinçten havalara uçuyorsunuz. Bir haberle beraber böyle sevinçten havalara uçacaksınız. Bayağı böyle bir mutlu olacaksınız dostlarım. Bu da Ankara'nın A'sı, Niğde'nin N'si, Ceyhan'ın C'si. Bu kişiye çok değer veriyorsunuz. Bu bir bayan. Ama sizin arkanızdan konuşuyor. Bu bayana çok dikkat edin. Onu söyleyeyim. Dost gibi görünüyor ama tam tersi düşman. Öyle söyleyeyim size. Artık kime güveneceğimizi de şaşırdık. Birine bir şey hani kırk kere söylersin olur derler ya, onun gibi. Yani yüz kere kırk kere söylemişsiniz olacak. Yani öyle diyeyim. O kadar çok o kadar çok uyarmışsınız ki onu. Yani dedikleriniz çıkaracak. Bu kişi hatayı fark edecek. Sonradan ama iş işten geçecek. Sizi dinlemediği için çok pişman olacak biri var burada dostlarım. Önünüzde iki tane kapalı kapı var. Siz bu iki tane kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Çalışarak, çabalayarak, çabalayarak, gücünüzü kullanarak, pes etmeyerek bu istediğiniz kapıları yavaş yavaş adım adım açıyorsunuz güzel dostlarım. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. İki dileğinizin arkadaşlar e, daha vakti daha zamanı var. Adım adım şu anda nasip kısmet değil ama yavaş yavaş olacak, onu diyebilirim size. Bakın bu da tabağınızın içi.
Ee, bir hüzünlü gözyaşınız var. Yani yakınlarınızdan bir kalbinizi kırıp e, biraz sizi üzecek ama onu söyleyeyim size dostlarım. Dostlarım burada büyük bir ev var. Galiba büyük bir eve geçmeyi düşünüyorsunuz. Geçeceksiniz. Burada büyük bir ev çıkmış dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada sizi bekleyen bir anahtar var arkadaşlar. Hem de bir karanlığın içinde büyük bir anahtar. Siz zorlayıp, çalışıp çabalayıp o karanlığın içinden o anahtarı çıkıp kendinize çekeceksiniz dostlarım. Yani çok az kalmış anahtarınızı almanıza. Zorlu olacak, zorlu bir süreç olacak ama anahtarınızı alacaksınız. Bakın burada bir kadın var, sırtına almış çuvalını gidiyor. Genç bir bayan, bakıyor musunuz? Yani bir yere gidiyor, kalıcı ya da temelli.